Herkese merhaba. Selamünaleyküm. Saatlerimiz şu an e, yedi civarı. Bir sabah suyu yapalım dedik. Kaptanımızı bekliyoruz. Çupra'ya nasipse gideceğiz. İnşallah bir şeyler nasibimize çıkar. Çok güzel bir hava var. Harika. Yavaşça tekneye doğru gidelim. Yem olarak e, mamon ve sünnizi bugün tercih edeceğiz. iki dört. Herhangi bir rüzgar vesaire yok. Şimdiden rast gelsin. Hadi bakalım. Gerçekten harika bir hava var. İnşallah nasibimize de güzel şeyler çıkar. Tekneden açılacağız nasipse. Artık ne yakalarsak bize kâr olsun hesabı. Bakalım, illa kesin olacak diye bir şey yok ama güzel balık alıyoruz dedi kaptan. Bakalım hangi merada. Hep birlikte görelim.
Havalar daha çok ısınmadığı için takmıyor.
İlk balık geldi, hadi bakalım.
Evet, seninkisi balık düşüyor.
Geze geze geliyor, güzel. Ey maşallah. Vallahi geldi. Helal olsun abi. <laughs>
Haydi bakalım nasıl?
Ey maşallah. Boyut çok güzel ya. İnşallah devamı gelir.
Hasan abi oradan bir tane kova versenize bana ya.
Arka arka ikinciyi aldın abi. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Eh, gayet güzel. Hop, ıslandık. O zaten yolunu buldu. Ey maşallah. Ben Zoga'ya döneyim abi en iyisi. Başka türlü olmayacak. Dipte hareket yok.
Sabah suyuna geldik. Aşağı yukarı bir iki saat oldu. Bir iki parça kabalidaki aldık. Hava ters estiği için pek balık şu an için yok. O yüzden yer değiştiriyoruz. Biraz daha ileri gidelim dedi kaptan. Oradan bir oltamızı atarız. Öğlene kadar avlanırız artık, ne yapalım. üç tane kabalidaki, bir tane ısparozumuz var. Şimdi yeni meraya gidiyoruz. Rast gelsin. Hadi bakalım. Hadi bakalım, geldi mi balık? Sendeyim. Hadi çıkar bakalım ne geldi.
Oo.
Oo, <laughs> bu mu ufak ya? <laughs> Allah Allah. Kabalidakiye de ufak diyorsan artık biz ne yapalım?
Bak bana göre ufak bu ya.
Vallahi helal olsun. Maşallah ya, daha ne olsun be.
Bana göre ufak değil maşallah.
<laughs> Bu ufak abi biz ne yapalım?
Eski yakaladıklarımıza göre bu ufak.
Maşallah.
Tabak.
Al bir yer bunu su doldur doldur hemen.
Bir saniye öyle, öyle, İğneye daldı dur.
Helal olsun vallahi.
Sallayıver şuraya.
Dikkat et. Hadi devam devam. İlk balık geldiyse herkese rast gelsin o zaman, değil mi kaptan?
İnşallah hadi rastgele.
Evet.
<laughs>
Rastgele.
Sonunda geldik, aldık balığı. Çok alçakta, aşağı yukarı beş altı metre derinlikte falan. Ve işte bu kadar.
Maşallah maşallah.
<laughs>
Çok.
Deminden beri bununla uğraşıyordum ya. Boyut güzel ama. Yem mamun aşağı yukarı altı yedi metre derinlikte. Kaptanın da dediği gibi hırsız üstüne denk geldi. Hemen size de yakından göstereyim. Boyutu bu. Şimdi bazı arkadaşlar abi çok küçük, abi sal falan filan, öyle bir dünya yok. Harbi deniz balığı yakaladık yani. Deminden beri uğraşıyorum çünkü yatıp yatıp duruyor. Yiyip yiyip duruyor. Bakın boyutu bu. Herkese rast gelsin.
Rastgele.
Kaptan da aldı. Balık başladı mı? Hadi bakalım. Biraz yükseğe çıkayım. Oo, çok güzel. Vallahi çok güzel.
Maşallah.
<laughs> Hey maşallah.
Allah.
Helal kaptan. <laughs> Vallahi helal olsun.
Eyvallah.
Abi ben burada inanmayacaksınız belki. Çok şeyde.
Aa maşallah vallahi. İyi, güzel güzel.
Ufak teknemiz
Balık yavaş yavaş başladı.
kaptanla beraber üç kişilik. Çekiyorum diyorum ki bak biraz çok ağır bir şey geliyor diyorum. Kaptan diyor ki naylondur diyor. Abi de çok ağır geliyor.
Direkt asıldı mı abi?
Bu altımızda mı şey?
Direkt asılarak mı aldı? Tırtıkladı mı yoksa?
Abi tekne tekne altımızda dedi.
İsparoz gibi.
Bizim arkadaşlar hemen yanında böyle bunun gibi.
Burada.
Ey maşallah.
Yemin ederim bak bu kadar bu kadar abi. Yaptı böyle.
Hadi devam. Kaptan aldı vallahi gene. Hadi bakalım.
Bak neresinden yakalamışım.
Eee.
Böyle bir şey var mı?
<laughs>
Bak. Ağzından değil yani.
Çenesinin altında.
Çarpmacı.
<laughs> Demek ki var abi aşağıda ya.
Var.
Hepsi de el gibi vallahi maşallah. Hiç ufak yok. Vay maşallah abi.
Bembeyaz.
Cam gibi ya, cam. Bakalım devam.
Ama bıraktı mı lan? Vallahi bıraktı.
Hadi bakalım devam devam.
Bıraktı bıraktı. Bıraktı.
Saldı mı?
Aldı.
Olsun, canı sağ olsun be. Arkadaşlarla geldi mi, geldiğimiz zaman hava hep böyle oluyor ya. <laughs> Kaçan balık büyük oluyor her zaman. <laughs>
Harbiden büyük. Değil değil mi?
Olsun olsun, problem değil.
Kamera açıldı mı hemen Emre Görmez de Instagram adı.
<laughs> Kaçtı. Olsun, atmaya devam, boş ver, canım sağ olsun.
üç metre kalmış lan. Bak ama. Olsun. Ufak olsun benim olsun de.
Bekliyoruz ama. Tabii canım.
Ama geldi yani hemen aşağı boş bırakmayın fazla.
Ya arkadaş çevresi de önemli teknelerde.
Tabii.
Tutmayı bilenle geleceğim birader. Tutmayı bilmeyenle gelirsen böyle.
Tabii canım. <laughs> Herkes <laughs> herkes yok ediyor. <laughs>
Tam zamanında geldi.
Tam zamanında. <laughs> Şimdi bir tane çupra geldi. Aşağı yukarı dört yüz gram var mı abi?
Abi.
Olabilir.
Alamam ben.
Bu biraz daha büyük diğerlerine göre. Demin biraz olta karıştı diye çekemedik. Şimdi sıcağı boyut bu. Ama maşallah. Mamun paketinden büyük. Bir on parçaya yaklaşıyoruz abi yavaş yavaş.
Lan tepe yapsana sana zahmet birader.
<laughs> Yerimiz güzel, mera da güzel.
Tepe yapsana sana zahmet.
Hava da güzel.
Babayla doğru değil.
Hadi bakalım. Gel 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 gel. Parıltıyı görüyor musun? Şimdi verecek parıltı. Bak verdi, bak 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 bak.
Bir tane de buradan geliyor.
Bak bak.
Ey maşallah.
Hoppa. Hadi bakalım.
Oo.
İki tane aynı anda aldık ha.
Aynen.
Taze mamunla.
Yorulma birader, tamam mı?
Gele bir tane daha, hadi bakalım.
Ee, servis ücreti de yazmayın bana, gelmiyor sonuçta.
Oo, güzel parladı.
Eşek.
Oo, hem de ne eşek.
Eşek ısparozu.
Aynen, sen istersen öyle yani.
<laughs> Harbi eşek ısparası.
Ben ee, olmadı götüreceğim babamlara demeyeceğim. Oranın sinyalini dayım yapmış.
Allah.
Genelde ben sana göre biliyorum.
Kova doldu şaka maka abi ya.
Ya maşallah.
Vallahi maşallah.
He?
Boyutlar güzel.
Varsa versen.
Böyle bir
Yer de güzel.
yetmiş yedi kanal maç mı?
Ha.
Gitti mi?
Zaten alamayacağım T V.
Atmaya devam.
Bana para yerleşecek o kadar.
İndir bindir yapmıyoruz ama gene tek tük de olsa
Aynen.
avantajımız var. En büyük avantaj da arkadaşlarla beraber gelmemiz oldu.
Yoldan çekti bir senedir. Diyor ki abi sinyal alamazsam diyor.
Devam. Bir tane daha geliyor gibi. Oo, güzel geliyor abi sanki ya. Devam devam devam.
Geziyor.
Oo. <laughs> Yandan yakalamış Sparos.
Yandan.
<laughs>
Bak nerede gidiyor?
Tam da yandan yakalamış. <laughs>
Bayağı yandan ya.
O geçerken uğrayayım demiş abi Serhan herhalde.
Evet.
<laughs>
Demin yandan yakaladığım gibi.
Hadi bakalım. Sendeyiz. Yapıştır. Geliyor geliyor geliyor. Sparoz değil değil mi? Oo, güzel geldi ha.
Allah!
Tam yerinde kaçtı.
Yapma be. Havada mı kaçtı?
Göz var abi. Bak çok fena göz var.
Tam aynayı verdi döndü burada kaçtı.
Nasıl değil mi?
Benim gözüm var.
Tüh.
Ya.
<laughs> Sizin gözler renkli mi birader?
Yabancının değil.
Devam devam. Moral bozma yok. Devam.
Geliyor. Ona yakaladı.
<laughs>
Versin birader ya. Allah daha çok versin. Böyle bir şans yok ya.
Versin ki gözün olmasın artık.
Vallahi lanet olsun ya. Ya şuraya, şuraya kadar geldi ya.
Şansına devam. Bozma morali hadi. Çok güzel bir hava oldu. Bir meraya daha gidiyoruz. O meradan da çıkacak balığa göre artık ya tamam diyeceğiz ya devam diyeceğiz. Sabah yedi buçuktan öğlenin on ikisine kadar bir serüven yaşayacağız. İki tane ısparoz, onun dışındakiler hep kaba lidaki, bir tane çupramız var. Son oltamızı atıp ondan sonra yavaştan kıyıya doğru yol alırız.
On mu? On beygir mi? Yok hadi mi?
Çek bakalım. Çek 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 çek. Oo! Yapma şunu işte bak.
Kopardı kopardı.
Allah kahretmesin.
Kopardı.
Atsana tekneyi.
Çok iyi ya.
Püh.
Gel bir daha bak bir daha.
Ah be. Atsana tekneye be kap.
Ya ne göz var sende be birader ya.
Ah be birader.
O iğne ver çocukların.
Vallahi hepsi vardı ha.
Kaldırmana git.
Al abi şu iğneyi.
Teşekkür ederim. Nasıl?
Bana gelsin bari de. Şişeleri
Vallahi tüh.
Topları topları daha var bir tane koştu şurada.
Can bu sürüsü kullanmadım.
Kaçan balık büyük oldu vallahi.
Bir tane aldım içinden açtım. Ne yapacağız?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Olmayacak iş vallahi.
Alacağız mı sülleri?
Olmadı mı olmuyor.
Hadi bakalım bir de seni çekelim kaptan ya. Vay maşallah.
Can sende de bugün bende de bugün.
Tam giderek herkes indir bindir oldu yalnız he.
İndir de şimdi kaçıracağım.
<laughs>
Ya oğlum tutuversene. Korkma. Tut hele.
Bugünkü avımızı da burada noktaladık. Güzel balıklar aldık. Çok şükür. Bir dahaki avda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar.